Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün yine güzel bir mekandayız. Kardeşlerimizin yanındayız. Yine her zaman gibi kitapla başlayacağız. Kitapla devam edeceğiz ve kitapla bitireceğiz. Çünkü hayatımız kitaplı bizim. Kitap her yerde bizim için. Değerli bir zat, yine muhteşem bir karakter. Bizim için de değeri tartışılmazlardan bir tanesidir. Ben seviyorum bu adamı desem az demiş olurum. Cemil Meriç Üstad'ın Bu Ülke kitabını dilimiz döndükçe paylaşacağız sizle. Çok kısa bir iki nottan bahsedeceğiz. Çok da böyle uzun uzadıya olmayacak. Her zaman olduğu gibi. Üstad çok farklı bir dünyası var. Muhteşem bir fikir işçisi diye addedilen bir isimdir. İlginç bir karakterdir. Rahmetlinin son sözlerini evladı Ümit Meriç hanımefendi hocamız şöyle söyler. Muhammed, Muhammed, Muhammed sevgilimdir der. Beni de çok etkiler. Böyle arafta bir zattır bildiğimiz kadarıyla. Ama güzel de bir zattır. Biz razıyız diyelim ilminden, samimiyetinden. Cemil Meriç'i okurken nasıl okumalı diye bu kitabı kardeşlerimizle sizlerle paylaşacağımız sırada not almıştım. Bayağı oluyor tabii ki alınan notu belki ama şöyle bir paylaşım yapayım hemen başlarken sizle. Cemil Meriç'in düşünce dünyası kopuk kopuk, parça parça değildir. Onun düşünce dünyası bir zincirin halkaları gibidir. Birbirine bağlıdır. Aslında bu ülke tek başına değil, diğer kitaplarıyla da eş zamanlı birlikte okunmalıdır diye böyle bir not almışım kendi kendime. Yine kitabın içerisinden, yani bugün aslında değişik bir şey yapacağız. Kitabımızda hani işte bu kitabı bundan dolayı okuyun derken aslında bu kaliteli insanı, bu adamı tabiri caizse adam diyeceğimiz Cemil Meriç'i anlatan bir iki cümle var bizatihi kendi dilinden. Sadece onları size paylaşacağım. Sadece bu paylaşımlarım dolayısıyla dahi bu kitap okunmalı. Okunduysa bir daha okunmalı ki başucu kitaplarındandır bu ülke kitabı da. İfade aynen şöyle. Gençliğim Allahsız bir çölde akıp giden başıboş bir ırmaktı. Evet, bu mektuplar kitabında geçiyor bu ifade. Ne kadar samimi, ne kadar muhteşem bir ifade. Ve onu anlatan yine güzel bir cümle. Evladı hazırlamış tabii bu kitabı. Şöyle anlatır onu. Şuurundaki devrimler sonucu imandan şüpheye, şüpheden inkara, inkardan maddeciliğe geçer. Ama sığındığı her kale onu çevresinden bir kat daha koparır. İnsanlardan bir kat daha uzaklaştırır. İnsanlar kötüydü, kitaplara sığındım.
Evet, böyle diyor. Yine kendini tanıtıyor kitap içerisinde. Cümle aynen şöyle. Meşhur bir adam da değilim. Kalabalığın benimsediği edebi bir nevi de temsil etmiyorum. Ne romancıyım, ne şair, ne tarihçi. Sadece dürüstüm. Çok okudum, çok düşündüm. Beşeri ihtiraslardan uzaklaşmışım. Bütün bu vasıflar bir düşünce adamının hamurunu yapar. Evet, ben böyle bir karakterim diyor. Çok düşündüm, çok okudum. Ama dürüstüm diyor. Bunu bugün söyleyebilmek asıl mesele gençler, genç kardeşlerim. Hep gençler diyoruz ama hepimiz için geçerli bu. Bugün bu cümleyi diyebilmeliyiz. Bugün beni izleyen, dinleyen kardeşlerim, Suat'ım, Fuat'ım. Biz bugün kendimize bu cümleyi diyebilmeliyiz. Dürüstüm. Ben dürüstüm. İşte Allah'ın bizden istediği bu. İnsanlığın bizden istediği bu. Yaşadığımız çağın, zamanın bizden istediği bu. Dürüst olmak. Toparlarken şöyle bitirelim. Kitaptan yine bir pasajla. Bu kitabı ilk defa duyanlar için niye okumaları gerektiği ya da bu kitabı okuyanların tekrar bir daha okumaları gerektiği, bu kitabı artık su gibi okuyanların bir daha okumaları gerektiğine delil olacak, onları itici kuvvet olacak onlara ve onları böyle tekrar cezbedecek bir iki pasaj okuyalım ve hitam erdirelim programı da. Evet, cümle şöyle. Aydın olmak için önce insan olmak lazım. İnsan mukaddesi olandır. İnsan hırlaşmaz, konuşur, maruz kalmaz, seçer. Aydın kendi kafasıyla düşünen, kendi gönlüyle hisseden kişidir. Aydını yapan uyanık bir şuur, tetikte bir dikkat, hakikatin bütünü kucaklamaya çalışan bir tecessüs. Evet, dikkat ve dikkatten bahsediyor. Yine güzel bir cümle. Sağ, kovuğuna çekilmiş münzevi, mazlum, mustarip. Sol, eline tutuşturulan reçeteyi kekeliyor. Manasını anlamadığı bir reçeteyi. Tek ortak duygu düşmanlık. Diyalog yok. Tanzimattan beri hazır elbiseye meraklıyız. Hazır elbise ve hazır medeniyete. Tefekkür kılıçla fethedilmez. Bir parça kendi kafamızda düşünmek ne kadar güç. Evet, hep böyle düşman, hep kargaşa. Hiçbir münazara, hiçbir mütalaa yok. Hep bir münakaşa hali. İnsan ne kadar çok cedelleşiyor diyor vahyinde Rabbimiz. Ve yine Üstad güzel bir ifade kullanıyor. Derslerimde, konuşmalarımda da tekrarladığım ve dar ağacına kadar tekrarlayacağım tek hakikat. Her düşünceye saygı.
Evet, her düşünceye saygı. Üstad muhteşem bir karakter. Yani Cemil Meriç'i ben ciddi, yani Abdurrahman Cahit Zarifoğlu neyse Cemil Meriç de odur diyebilirim ben de. Farklıdır yerleri. Yine bir pasajı daha okuyalım, bitirelim. Hayatımı iki kelime hülasa eder. Öğrenmek ve öğretmek. 13 asır önce Hazreti Ali, insan ya öğrenir ya öğretir diyor. İşte ilim yolunda olmak böyle bir şey. Cemil Meriç yalnız bir adam, Araf'ta eşikte bir karakter. 38'inden sonra farklı bir imtihan dünyası. Gözleri görmez olur ama gönlü hep açıktır. Kitaplarını koklar. Evladı öyle anlatıyor. Ve bir yol adamı, fikir işçisi. Anlatmaya kelimeler yetmez bir üstad. Okuyun. Bu ülke gerçekten başucu kitabı bir kitap. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Selamünaleyküm.